Selam dostlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte pen tool nasıl kullanılır onu öğreneceğiz. Bir yandan da aklımda şey kaldı, bu derdi sizlerle paylaşacağım. Bilmiyorum matematiğim mi kötü artık, ekonomi bilgim mi kötü. Restorana girdim, restorana değil kafe tarzı bir yer. Tosta yani peynirli normal ki sucuklu olsa ya da karışık olsa ne fark eder bilmiyorum ama yirmi yedi lira yazmışlar. Yani tosta yirmi yedi yazmışlar. Çok ilginçti. Neyse hadi videoya geçelim. Bu saçma şeyi de söylediğime göre. Buraya bir görsel attım. Buradaki görselin sadece şu devimizi, artık ne derseniz, karakter mi dersiniz, dev mi dersiniz. Bunu çizmek istiyorum ben. Etrafından çizeceğim ama çizerken bir yandan da buna dokunmak istemediğim için kilitleyeceğim. Hepsinden önce benim sayfam var. Çıktı aldığımda ben şu sayfanın, şu içeride gördüğünüz siyah sayfa, ben bu sayfanın tam bunun boyutunda olmasını istiyorum. Bu yüzden bu sayfayı ona göre ayarlayalım. Şuradaki aracımız Artboard Tool, Türkçesi ne olur? Sayfa tool'u mu? Çalışma alanı tool'u gibi bir şey çevirmişlerdir herhalde. Bunu böyle ayarlamak yerine böyle de ayarlayabilirsiniz gerçi ama bunun yerine şunu yapabilirsiniz. Görselin kenarına gelip bastığınız zaman bazen tanımıyor. Bu onu tanıyacak. Direkt atacak. İkinciyi seçip silerseniz daha temiz bir sayfamız olacak. Etrafın beyaz olmasını istiyorsam bunun için de şöyle yapabilirim. Bu Ctrl Shift H tuşu beyaz yapıyor etrafı ama benim şu an ihtiyacım yok. Bu çalışmanın bir de çizerken rahat etmek için birazcık opasitesini düşürmek istiyorum. Çalışmayı seçtim. Bilgisayar biraz kasıyor şu an arka planda render aldığı için. elliye çekelim ya da yetmişe çekelim. Çok fazla düşmesin. Ve bunu ikide bir seçmek istemiyorum ben. Yanlış tıkladığımda falan seçilmesin diye. Seçiyorum. Kontrol ikiye basıyorum. Bu kilitlemek oluyor. Şuradan görebiliriz. Bilgisayarın kısa yollarından birine basmış olduk aynı zamanda. Burada kilitledim ben çalışmayı. Artık buna dokunamam. Şimdi çizerken pen tool'u zaten biliyorsunuz. Şöyle iki tane pen tool var. Birisi bu yeni çıkan. Yani yeni dediğimde iki bin on sekizden beri var herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle yuvarlak çiziyor. Bu güzel gibiydi ama birçok şeyi eksik yaptığı için sonradan fark ettim, onu da canımı sıktı. Neyse onu kullanmıyorum. Bu tool daha iyi. Birincisi pen tool olan P tuşuna bastığınızda gelen daha iyi. Bunu çizeceğiz ya, normalde diğer grafikçi arkadaşların yaptığı şey bu. Bu şekilde işte koyduktan sonra böyle böyle sündürerek bir şekilde ayarlıyorlar. Benim size göstereceğim şey bu değil. Çok daha rahat olacak ve tüm programlarda pen tool'u çok daha rahat kullanacaksınız. Photoshop için de geçerli bu. Gerçi ayrıca Photoshop için de aynı videoları çekeceğim. After için de aynısını düşünüyorum. Bu şekilde ayarlıyorlar normalde. Ne güzel gidiyorum. Eskiden bu kadar düzgün yapamıyordum. Geliştirmişim kendimi. Bunu bu şekilde kenara aldığımızda şöyle bir bakalım. Biraz yamuk, biraz düzgün. Böyle bir görsel. Ama ben bunu istemiyorum. Yani böyle yaparsam yamuk çizdiğinde şöyle böyle olduğunda çok fazla sıkıntı çıkartacak. Çok daha basiti var. Neyse konumuz şu. Köşeler. Burası, şurası, burası olur. Ya da şöyle olur. Ben köşeleri sadece tıklayıp seçiyorum. Ve yapacağım tek şey bu aslında. Biraz sonra tamamını çizmiş olacağız. Bunun içeriden geçmesini ister miyim, istemez miyim? Şimdi ben şey yapmayacağım. Şu tuttuğu şeyi çizmeyeceğim. Aslında bunun hepsini çizmeyeceğim. Çizebilirim gerçi, bilmiyorum. Şu an duruma göre bakacağız.
Çok fazla alt bedene geçmek istemiyorum. Şuradan devam edeyim. Buradaki şeyi ben görmüyorum. Aslında içini beyaz yaptım ben çizerken. İçini boş bırakırım şuradaki ayarlardan. Görüyorsunuzdur zaten sol tarafta beyaz ve siyahlar var. Siyah kontür, beyaz iç dolgusu. Bunu şuradaki seçeneği, non seçeneği bastığınız zaman gidecektir. Sadece çizginiz kalacaktır. Ve bitti. Biraz önce uğraştığınız şeyle bunun arasındaki fark ne? Bu daha düzgündü, daha yuvarlaktı ama bizimki şu an yamuk yumuk. Ancak çok daha az noktayla çok daha büyük bir iş başardık aslında biz. Pen Tool'un şöyle özellikleri var. Alta bastığınız zaman yuvarladı. Kontrole bastığınızda tutup bunu istediğiniz yere sürükleyebilirsiniz. Ben buraya getirdim. Bir tane daha tıkladığımda, yani normal tıkladığımda nokta bırakıyor. Yine ben bunu istediğim yere götürüp bırakabilirim. Şuradaki noktaları seçip yaklaştırabilirim. Yani birazcık daha hani şöyle bir şey olmasından çok şuradaki sarkan kısma bakın. Onun yerine daha düzgün bir şey olmasını sağlayabilirim. Nerelerden geçeceğimiz belli değil ancak yeterince kurtarır. Şöyle de yapabilirsiniz. Mesela alt tuşuna basıp şunu yaparsanız keskin bir dönüş yapar. Tek noktadan tutarsanız keskin bir köşe bırakırsınız. Bunu yumuşattınız ama bunun keskin olması lazım. Nasıl döneceğiz? Alt tuşuna basıyorsunuz, bir kere tıklıyorsunuz. Bu bunu artık köşeli yapıyor. Tamamını aynı şekilde hızlı hızlı yapabiliriz. Bakın çektim. Nereye kadar kurtarıyor beni? Oraya kadar götürdüm. Normalde şuraya iki tane üç tane atmamız gerekebilirdi. Çünkü görmüyoruz önümüzü. Başının sonunu bilmiyoruz. Başının sonunu bilmediğimiz için sürekli bizi yoracaktır. Bu yüzden hiç onlara girmiyorum. Şurada böyle bir yer var. Orayı da bırakalım. Buraya iki tane aslında koyabiliriz. Şöyle yapalım. Hafif yumuşatalım. Bunları bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra ikisini seçip şöyle bir yumuşatma özelliği var. Bununla da aslında ayarlayabilirsiniz. Nasıl hoşunuza giderse artık. Kasması biraz kötü oldu ama olsun, sorun değil. Çok fazla kasmıyor. Beni rezil ediyor. İsterseniz tabii bu kontürü de kapatabilirsiniz. Aynı şekilde kapanıyor. Sadece çizgiyi görmek istiyorsanız. Bu daha verimli de olabilir. Bazı durumlarda kullanabileceğiniz bir şey. Ne çizdiğinize de bağlı tabii ki bu konular. Daha basit bir şey çiziyorsanız kontürle geçersiniz. Önemli değildir. Hızlıca yapmanız gerekiyordur. Halledebilirsiniz. Bu arada ben neden video çekmediğimi kısaca anlatayım size. Çünkü buradan sonrası zaten yapma kısmı, bir sorunuz olamadığı için de canlı yayın falan açmak istiyorum aslında. Sorularınız olduğunda cevaplamak istiyorum. Ancak bunun için birazcık daha zaman geçmesi mi lazım bilmiyorum. Sizden de istek gelebilir. O zaman olabilir. Neyse, konuşarak şu an anlatacağım bir şey kalmadığı için size neden video atmadığımı söyleyebilirim. En azından sıkılmazsınız umarım. Video atmıyorum çünkü işlerim çok yoğun. Çok yoğundu. Ve bundan sonra da daha yoğunlaşarak devam edecek. Bu yoğunluğun sebebini ben aşağıda linklere bırakacağım.
Yaptığımız bir animasyon var. O animasyonu da izleyebilirsiniz. Yorumlarınızı da bekleriz. Bu noktaları seçerken de sadece kontrole basıp seçiyoruz yine. Yani seçim aracı kontrol, taşıma etme var ya, alt aracı yumuşatma. Sadece bunu öğrenmeniz lazım ki bu arada programı öğrenirken daha deneysel davranın. Biri size üç beş dedi diye onu o şekilde kullanmak zorunda değilsiniz. Deneyin. Yani unutsanız da en azından deneyin. Şu an gece oldu, saat on iki. Normalde bu saatlerde uyumuş olurum ancak bir video çekesim geldi. İyi de oldu, en azından uzun bir süredir video atmıyordum. Video atmış olacağım. YouTube beni banlıyor. Sağ olsun. Topluluk sekmesi var. Artık size bildirim gidiyor mu, gitmiyor mu, görüyor musunuz, görmüyor musunuz, yorum mu yapıyorsunuz hiçbir şey bilmiyorum. Çünkü göstermiyor bana. Yorum yapıyorsanız da siliyor. YouTube'a da yazdım ancak geri dönüş olmadı. Sanırım sonsuza kadar dönmeyecekler. Yorum yapıyorsanız ve görünmüyorsa bana topluluk sekmesinden yazabilirsiniz. Topluluk sekmesinde mesaj attım ancak daha sonra tekrar sildim. Çünkü canım sıkıldı. Gitmiyorsa mesaj, ben niye mesaj atıyorum diye. Yani size bildirim gelmesi lazım. O bildirimlerden bahsediyorum, mesaj değil. Umarım daha sonra bunlar çözülecek. Yani abone geliyor, aboneyi tekrar çıkartıyor YouTube. Böyle garip şeyler yapıyor. Bu dönemde de destek olabilirsiniz. Videoları paylaşabilirsiniz. İsterseniz artık. Buraları çok detaylı yapmıyorum ama detaylı yap derseniz de aynı şekilde yapacağım. Burada önemli olan kısım sadece hangi tuş ne işe yarıyordu onu unutmamak. Bunu da birkaç tane deneme yaparak çözebilirsiniz hızlıca. Diğer grafikçi arkadaşlar mı demiştim ben başta? Onun yerine şey diyebilirmişim. Diğer tasarımcı arkadaşlar. Gerçi tasarımcılar mı bilmiyorum da. Grafikçi çünkü bizim için yanlış bir terim. Grafik tasarımcısı olarak geçmemiz lazım. Sınıfta anılar anlatıyorum şu an çünkü anlatacak bir şey kalmadı. Normalde video bu kadar ama bunu da yapayım. Sizler görün. Sınıfta yani üniversitede hoca kendi adımızı yazmamızı ve onu çizmemizi istedi. Trimpad'le hareket vermek için. Tabi bunu yaparken pen tool kullanmanız lazım. Pen tool'u kullanırken herkes diğer yöntemle çalıştığında ben onlara fark atmıştım. Hatta bazıları böyle bunu nasıl bitireceğiz diye düşünüyordu. Sonra gidip birkaçına gösterdim. Hatta birisi şey demişti. Bunu başka kimseye gösterme, rakip olurlar falan diye. Ne güzel, güçlü rakipler iyidir. Tamamladım sayılır ama bunu tamamlayana kadar kameranın şarjı bitiyor. Kamera ne alaka diyecekseniz ses kaydımı kameradan yapıyorum. Bilgisayardan yaparsam daha kötü olacağı için böyle bir çözüm geliştirdim. Bakalım zamanla artık mikrofon falan da deneriz. Öğreneceğinizi ve seveceğinizi düşünüyorum bu şekilde çizmeyi.
Böyle garip bir parçayı çizmeme bence hiç gerek yok. Neyse. Şunu aşağıya alalım. Hani burada siyah beyaz falan ama şöyle durduğu zaman seçili olanla yakalamak daha sıkıntı. Hop, hallettik. Kafandaki tümseyi de yapalım mı senin koçum? Nasıl duruyor? Bu yöntemin çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Çok daha hızlı, çok daha temiz işler çıkartabilirsiniz diyorum. Sanırım videoyu bitirmem lazım artık. Tekrar görüşene kadar kendinize dikkat edin. Sanatla kalın.